Bozgene Bilişim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Hungry Shark oynuyoruz'un birinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün büyük beyaz köpek balığıyla oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşımda birkaç aksesuar takılmış büyük beyaz köpek balığını görüyoruz. Bu balığı biraz önce aldık ama tabii kendi paramıza almadık. Kanalımız o kadar zengin bir kanal olmadığı için oyunun A P K versiyonunu yükledik. Böylece büyük beyaz köpek balığını aldık. Bu bölümde büyük büyük beyaz köpek balığıyla, daha söyleyemiyorum ama büyük beyaz köpek balığıyla oynayacağız. İkinci bölümde büyük beyaz köpek balığını aldıktan sonra Megalodon diye bir, bir köpek balığı daha açılıyor. Bu bayağı büyük bir şey. Bununla da biraz oynadım ben. Sonra koca baba Dukuletucetus diye bir şey balık aç balık açılıyor. Hani buna balık demek demeyeyim, canavar bu bildiğimiz. Bu açılıyor. Bugünkü bölümümüzde işte dediğim gibi büyük beyaz köpek balığıyla oynayıp ikinci bölümü Megalodon, üçüncü bölümde koca babayla oynayacağız. Koca babadan sonra bir bölüm, bir balık daha açılırsa onunla da oynayacağız. beş bölüm kadar ilerletmeyi düşünüyorum Hungry Shark'ı. Ee, tabi bildiğiniz gibi Clash of Clans videoları da atacağız. G T Rising oynamaya devam edeceğiz. Onun videoları da bugün yarın yüklenir. Evet, başlayalım oynamaya. Biraz katliam yapalım. Gördüğünüz gibi aksesuarları ben taktım. Bir daha uğraşmamıza gerek yok. Gerekli aksesuarları taktım. İşte nedir, füze falan taktım. yüzde on altın bonusu ne veriyormuş? Emni. Daha doğrusu onun özelliği yeni öğrendim. Şey taktık. Kurşun geçirmez yelek. Hani birilerine falan bulaşırsak mızrak falan attığı zaman en azından on tane çelik yelek aldık. Onlarla uğraşmayacağız. Bakın görüyorsunuz jöle falan, atıştırma bonusu falan. Acayip. Sizin hani mesela yapamadığınız şeyler. Uuu, itici gücü son gücüne getirdiğimiz için şu anda şuradaki insanları falan yemek çok zevkli bir şey. Karaya çıkartma. Görevleri tamamlıyorum. Şu anda uzaya çıkalım hadi. Uhu, uzaydayız. Evet, şu anda tekrar insanları yemeye devam edelim. Dü-, ters döndük. İtici güçle normal halimize gelelim de sağlığımız bozulmasın. İtici gücümüz.
Hı. Bir köpek balığı daha vardı, gördünüz değil mi? Evet, şu anda panzehirimiz var on adet. Onu kullandık. Gebermedik. Yiyelim yiyelim buraları yiyelim. Bugün videoyu fazla uzatmayacağım. Aa, bunları neden yiyemiyoruz ya? Her şeyi yiyebiliyoruz. Deniz anası. Bakın mayını yiyor neredeyse. Mayın bile bize zarar veremiyor. Küçük mayınları yiyoruz bakın. Aa, yedik, gördünüz mü? Puan kazandık. Patladı ama yedik yani. Ee, hadi dalış cihazı. Aklı sıra bizi yiyecek o da. Sen kimsin oğlum? Sen daha yokken biz burada Hungry Shark oynuyorduk. Ha, bak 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 gelmiş. Küçücük boyuyla bize artistlik yapıyor bak. Bak hadi biraz insan yiyelim. Sen şu anda bana diyeceksin sen ne kadar gaddar bir şeysin. Bak bizi nasıl görmüyor şu anda, bu kadar telaşlanmıyor anlamıyorum. Hı. Çöpten yemekmiş. Çok kaliteli de değil demek ki. Çöpten yemek var. Ben geçebilir miyim? Buradan sığar mı? Evet sığarmış. Demin Megalodon'la oynadığım zaman Megalodon sığmadı buraya. Bu onuncu seviye geldiğinde düşünemiyorum Megalodon'un. Megalodon birinci seviyede buralara falan sığmıyordu. Zorla sığdırdı, geçirdim buradan. Oynarken oyunun şeyini şey videosunu çekmedim ama dediğim gibi Megalodon'u ikinci videoda çekeceğiz. Evet, vatosları falan yiyebiliyoruz. Vatos kaçtım biraz önce, yediğimi fark etmedim ama Vatos bizi sokuyor ama gene de Vatos'u yiyebiliyoruz sanırım. Evet, yedik mesela. Bu büyük balıkları falan. Bunlar zaten yiyebiliyorduk da. Bunlar çok puan kazandırıyor. Yiyelim bunları. Hadi biraz karaya çıkalım. Bu Orada bak köpek balıklarıyla atıştırmalık kazanıyor. Müthiş ziyafet falan. beş dakika olmuş videoda. Evet, bugünlük bu kadar yeter bence. Oyunu hem tanıtmak hem de biraz oyunun içinden gö- görüntü yapmak amacıyla. Zaten bu A P K serisini yapacağım bunun. Şey serisini yapmayı düşünmüyorum. Orijinal serisini. Ana bu ne? Neymiş? Anlamadım. Bu biraz önce neydi? Torpil. Gel gel sen de yiyeyim ben. Onu yiyebiliyoruz mu ya? Heh. Gel gel. Hayat acıdır. Devam etmeyeceğim arkadaşlar. Ölene kadar yapmayı düşünüyordum zaten. Öldük. yirmi bin puan kazanmışız. A P K olduğu için her bölümde bayağı bir para zaten tekrar kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Güle güle.